En kritik nokta. Önce solu gösteriyorum. Sola gireceğiz. Dolayısıyla öncelikle hızlı bir şekilde en sağ tarafa geliyoruz. Sola girmek için. En sağa gelirken şöyle hafif bu tarafa doğru geliyoruz ya. Gelirken hemen şeye bakıyoruz. Arkaya bakıyoruz. Neden? Çünkü Apex'e yattığımız andan itibaren bir daha şey yok. Dönüş yok. Ben burada öyle kaza yaptım. Ben Apex'e yattım. Çocuk buradan geldi. Biz 5 kişi, çocuk da çekti gitti. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Geldikten sonra sağ ayağın tam kilitliyorsun. Topuğu aşağı indiriyorsun. Poponu bir gıdım geriye atıyorsun. Tamam, tam kilitlendi. Bacağını açıyorsun iyicene. Açabildiğin kadar. Şuraya döneceksen gözünle değil, kafanı çeviriyorsun, bisiklet dönecek, korkma. Ve yatıyorsun. Yatırın beni şimdi.
Yatır be.
Yatır, düşürmeyin ha. Ha, yatırın ha. Bu pozisyona kadar şey kaldırın şimdi. Bu pozisyona kadar burada daha rahat girebilirsiniz çünkü asla ve asla sizi atmayacak. Yani sürtünmeyi yok saymayacak. Çünkü hani koskoca şey arabalar burada girip ve kaymıyor. Ondan sonra döndünüz. En büyük tehlikeli yolu bahsediyorum. Sonra sağ tarafa doğru geçeceksiniz ya.
8'den sonraki mi diyorsunuz? Böyle sol sağ.
Evet, aynen, aynen. Ondan sonra hemen şu pozisyona geçiyorsunuz. Tekrar bu sefer kafayı oraya çevirip oraya doğru yatıyorsunuz. O kadar. Yani ana nokta bu. Kesinlikle ve kesinlikle kafayı hepiniz şey mantığında düşünmeliyiz. At gözlüğümüz var. Şöyle asla şeyi göremiyoruz. Yanları göremiyoruz. Sadece kafamızı böyle çevirmemiz gerekiyor. Bir yere dönmek istiyorsak kafayı çevireceğiz.
Nereye bakarsan oraya gidersin.
Nereye bakarsan oraya gidersin. Aynen öyle. Dolayısıyla ve aynı şekilde pozisyon olarak bacağımızı da kafamızla beraber açıyoruz iyicene. Öbür tarafı da topuğa bastırıp popoyu bir tık geriye atıyoruz. En ana temel genelde bu. Düştüğünüzü sakın hissetmeyin. Düştüm diye hissetmeyin. Ola ki düşüyorsunuz. Kesin karar düştünüz, düşeceksiniz. Asla bu bacağınızı, yani sabit tuttuğunuz, kırdığınız bacağınızı sakın boşlamayın. Aa düşüyorum diye sakın böyle bir şey yapmayın. Şu pozisyonda düşün gitsin. Tamam. Sadece o pozisyonda düşün ve bu bacağınızı toplayın sadece, o kadar. Yani ne kadar bisikletle kompakt, o kadar takla atarken hiçbir yeriniz açılmaz. Bisiklet ayaklarınızın altından kaçıp gidecek zaten. Bir şekilde düşmenizden dolayı zaten bunlar pat diye çıkacak. Ama asla ve asla kilit bacağınızı hiçbir şekilde açmayın. Hiçbir şekilde yani. Tamam? Budur. Yani keşke